Evet. Şöyle ay. Tamam. Şimdi o seçiyor. Karakterin tipi gözükmüyor çünkü. Şimdi şunu yedim. Şunu kapatmalım çünkü hep geliyor. Hiç. Şu olabilir mi? Bak zehirli olursa. Zehirli. Son iki hakkı. Şunu seçtim. Belki böyle seçmiş olabilir. Benim düşünmeliyim. Bak böyle seçtiğimi sanıyor ama öyle değil. Hmm. Şunu seçtim. Bakalım. Bak buraları seçtim. Böyle yapıp bak bazen böyle yapabilirler. Böyle böyle yapabilirler mesela. Hmm. E, bu çok kolay oldu. Şu. Gelmiyor. Heh. Oyunda olmuyor. Parayı kazandım. Şimdi bu zor mod var mı burada? Zor mod yok. Burada chips çiziyoruz. Coca-Cola da cips yapabiliyoruz. Burada mesela şey değiştirerek cookie alalım. Buradan çeviriyoruz galiba. Bu kadar param vardı. Yakın, tamam. O zaman bir de oynayalım. Oraya tutsaydım. Şu masada değiştirmiş. Oyunun sesi gitti. Ha şurada birisi var. Evet, çık. Ha buraya geldim. Bu niye oraya ayakta oturuyor? Bana yer değiştirin. Şuraya gelin. Kafamda duruyor anne bu. Ama galiba şey tuvalete gelmiş olabilir. O yüzden karakteri duruyor.
Şu karakter tek. Ben gideceğim. Şu karakter de ne uzunmuş. Şöyle bak. Şöyle. Böyle seçtiğimi sanacaklar. Bak böyle seçtiğimi. Ama ben yine de böyle atacağım. O da seçecek. Şöyle yapabilir ya da böyle. Şöyle yapabilir. Ne bileyim. Yan yapabilir hem de. Tamam. Karakter kendi yedi. Karakteri. Ka karakter kendi yemiş. Böyle mi seçtin yok? Yok böyle şu zehirli. Bir dakika. Ee, abi ne biçim seçtiysen? Şöyle mi seç? Yok. Seçiyor. Zehirli değilsin. Aa, böyle. Bu. Pek bu değildir. Bak böyle yapıp değiştirebiliyorlar bazen. Değil mi? Aa, bu. Bu. Anladı. Ama canım bende bir kaldı. Biz yedik. Güzeli kazandık ve başka bir şey alak. Pastayı, pastada kaç lira varmış? Bunu da alak neyse. Geldi. Görünmüyor çünkü oyunda ha bir şey geldi bir nereden? Buradan mı? Heh, cips. Cips mi bu? Ha şu yenisi. Ha, bu. Bu mu? Ha bu. Kap takıldı. Tamam takılmış. Cipsin rengini değiştirdik artık. Hmm. Şu karakter hala mı orada yok? Aa burada ben varım. Kral benim. Bir de bir şey ne içinde göremiyorum da.
Hmm, bir kişi yok o zaman. Oyunda şöyle ben bence şu kazanır ya. Görürüz. Biz de Harry olduğunu görürsek. Bak şu ya da ya bu olabilir. Sana ben geldim. Abi, nereye gidiyor? Nereye? Kafama otur yok yoksa. E bu yine aynı oynadı. Onu çıkar. Dur yanlış yere bas. Ne oldu? Kazandı. Ha, evet. Bak benimki bu. Şöyle bak. Şöyle böyle seçeceğimi sanıyor ama yine böyle seçtim. Bundan sonra böyle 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 seçerim. Sinci seç bakalım. Ya ben si, Sinci diyorum ya, unutuyorum onu. Seçiyor muyuz? Yok. Ha seçimi pat. Kesin böyle seçti anlar. Oh iyi ki böyle seçti galiba. Bir seçim bakayım. Yok. O zaman şunu seçtim bak. Çok yakında ama yine de değil. Aa böyle mi seçtin yoksa? Hangisi olabilir düşünüyor şimdi bom. Son bir cana. Ben düşünemiyorum abi. Bom dedim bu o zaman. Hadi bay bay.
<laughs> Yine mi kazandın?
Evet. Şimdi
Hmm, çok başarılısın maşallah.
şimdi başka oyuna geçiyoruz. Değişik oyunlar yapıyor Roblox'ta.
Video bitiyor sonra.
Tamam.